Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere yine çok güzel bir konu anlatacağız. Edincik'te size daha önce videosunu çektiğim işletmenin yanından bundan sonra beni biraz burada çok göreceksiniz. Ne demek istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. 1000 tane hayvan aylık ne kadar kazandırır arkadaşlar? 1000 tane hayvan, 1000 tane gezen tavuk aylık ne kadar kazandırır? Neye mal olur? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. En güncel haliyle arkadaşlar ne hale gelmiş bakalım diye Nisan ayında çekiyorum videoyu. Önümüzdeki sezona yol göstersin diye. Bu maliyetler çünkü son güncel maliyetler arkadaşlar. Önümüzdeki sezona bize bir projeksiyon açsın diye çekiyorum arkadaşlar. Ama her zaman gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğen işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil işaretini açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum ve hemen hızlıca videoya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi maliyetler kısmından bahsedeceğim burada size. İşletme neye mal olur? Önce onu bir anlatalım size arkadaşlar. İşletmenin maliyeti arkadaşlar güncel olmak üzere şöyle söyleyeyim size. Hani size videolarda bahsediyorum. Bir, devletin kontrolünde yetiştirilen yarka işletme modellerinden hayvan alın diye. Mesela ben bu videoyu çekerken şu an Nisan'ın 9'unda 10'undayız. 10'undayız, özür dilerim. Ben arkadaşlar şu anda tavuk sorana Ağustos ayı diyorum. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos tam 4 ay sonrası. Yani daha civcivleri yeni girilen hayvanlardan bahsediyorum. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü al tavuğu hadi bakalım hayırlı olsun şeklinde bir iş yapmaz bu tarz işletmeler. Öyle söyleyeyim size. Bu nedenden dolayı da özellikle sorularınızı sorun. Özellikle aşı kartlarını ve yetiştirme modellerini sorun. Kayıtlarını kontrol edin diyorum. Çok da konuyu uzatmıyorum. Şu anda Ağustos ayının hayvanı arkadaşlar ve ilerisinde 130 TL oldu. Dolayısıyla 1000 hayvan 130 bin TL'ye mal olacak. Şimdi bu 1000 hayvanın 7'ye 20 ebatlarında, 7 metre eninde, 20 metre boyunda ebatlarında bir işletme, yani 140 metrekare 3 kat kalın izolasyonlu, dış brandası lak branda, iç brandası terleme yapmaz antibakteriyel tabanlı özel dikilmiş bir çadır işletmeye ihtiyacı var. 7'ye 20. Bunun içerisine arkadaşlar 1000 hayvan için yumurtlaması için 100 göz folluğa, 2 tane işletmenin eni boyunca olan yani 18 metrelik öyle söyleyeyim size su göstergeli nipel hattına, 40 adet yemliğe ve büyük bir ticari fana veya 2 tane orta boy ticari fana ihtiyacı var. Bunlar da 170 bin lira tutuyor arkadaşlar. Montaj ve kurulumları dahil. Yani toplamda işletme artık 300 bin liraya mal olur arkadaşlar. Bugünkü şartlarda binlik bir işletme. Şimdi Videolarda şunu anlatmıyordum ben. Biraz da böyle anlat dediler bana. İşte hayvan geldiğinden itibaren yumurta kendini kurtarır rakama kadar ki yem miktarı. Şimdi bunu niye söylemiyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hayvanlar kesime giderken alacağınız parayla burada harcadığınız yem parası birebir aynı. Ama bu videoda öyle yapmayacağım. Bunu anlatacağım. Arkadaşlar hayvanlar geldiğinde yumurta başlangıcına kadar, yumurtanın belli bir seviyeye gelene kadar harcayacağınız yem miktarı bir hayvan için arkadaşlar 60 çuval bugün. Yani 60 çuval bir yem harcayacaksınız. Tam olarak yumurta yemi karşılasın dediğimiz noktada. Onun da fiyatlarını buraya yazmıştım. Bu da arkadaşlar 450 TL'den 27 bin lira para yapar. Şimdi sizin bölgenizde farklılıklar gösterebilir. Şöyle söyleyeyim. 410 lira ile 500 lira arasında yem fiyatları var. Ben 4-5 tane en çok işletmelerimizde kullanılan yem firmalarının fiyatlarını söylüyorum size. Gezen tavuk olarak bu arada söyleyeyim. 450 lira ortalama fiyata göre hesap yaptım burada. Yani fazla fazla yaptım 9 lira. Aslında şöyle söyleyeyim. Peşin para arkadaşlar, bakın peşin para bu yemi çok daha ucuza alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi biz bunu ortalama yaptığımızda 27 bin liralık bir yem tüketeceğiz ki hayvan arkadaşlar yumurtaya gelmiş olsun. Yani az sonra sayacağım günlük masrafları çıktıktan sonra kalan parayı kazanmak için. Şimdi bu bizim yatırım maliyetimizdi. Peki işletme ne kadar kazanıyor? Yani ne kazanacak ve günlük ne harcayacak, buna bakalım. Biliyorsunuz buradaki rakamlar benim danışmanlığımı yaptığım işletmelerden arkadaşlar verileri anlatıyorum burada size. İşte 16 ay bir ortalama verimden bahsediyorum. 18 ay ortalama verimden bahsediyorum. Çalıştığım işletmeler arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar aşağı yukarı ilk sene işte ilk özellikle 8-10 ay %90 ve üzerinde olacaktır yine %90-92'lerde. Ondan sonraki süreçte de arkadaşlar %80'lerde olacaktır. Biz ortalamasını alalım. 27 koli bir yumurtaya bakalım arkadaşlar. Yani 25 koli ile 30 koli arasında bu işletme yumurta verecek bize. Bu süreç zarfında. 27 koli arkadaşlar bugünün fiyatlarıyla arkadaşlar 90 lira. Yani bunu da artık itiraz eden de çıkarsa bir şey demeyeceğim yumurta fiyatlarına. Çünkü biz böyle satıyoruz, öyle söyleyeyim. Sizler nasıl yapıyorsunuzdur bilemem. 2430 lira yapar arkadaşlar. Şimdi bunun bir kısmını toptana verdiğimizde 2430 liradan da arkadaşlar 2300 liraya kadar gelir bizim gelirimiz. Öyle söyleyeyim size. Hani hepsini ben perakende satamam diyorsanız. Ben daha önceki videoda anlattım nasıl perakende satacağınızı ama tamamını perakende satamam diyorsanız bu şekilde. Ama şunu da söyleyeyim. Binlik işletmelerde, gezen tavuk işletmeleri de perakende yumurta satışına uygun olan işletmelerdir. Sizden rica ediyorum. Hani o şekilde ilerleyin. Şimdi burada arkadaşlar ne masrafımız var? Şimdi arkadaşlar size az önce ortalama bir yem bedelinden bahsettim. 410 ila 500 lira arasında. Bu bahsettiğim 4-5 firmanın arkadaşlar yemlerini hayvanlar 100-115 gram arası tüketirler arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani güzel yemlerdir, kuvvetli yemlerdir. Çok aşırı tüketmelerine gerek kalmaz. Danışmanlığımızı yaptığımız işletmelerde böyle arkadaşlar. O şartları yerine getirdiğinizde. Şimdi hayvanlar bu rakam ile 110 gramla, 115 gramlarla, 110 kilo, 115 kilo yem yerler maksimum. 100 kilo da yiyebilirler, 115 kilo da yiyebilirler. Şimdi arkadaşlar burada size az önce ortalama bir yemden bahsettim. Peşin alırsanız arkadaşlar 8,5 liraya çok rahat gezen tavuk yemlerini bugün Türkiye'de alabilirsiniz. 110 kilogramda yem yediği zaman arkadaşlar 900 lira gibi bir yem masrafı olacak. Bunu arkadaşlar günlük vitamin, günlük aşı, günlük viyol, günlük veteriner hekim masraflarını ilave ettiğimizde 1000 liraya ulaşacaksınız arkadaşlar. Geriye ne kalacak? Elektrik, su. Çok da masrafı olmaz bu işletmelerin günlük elektrik su masrafı. 50 lira desek, 100 lirada yol desek 1150 lira gibi bir günlük masrafınız olacak arkadaşlar. 2300 lira gelirimiz vardı. 1150 lira giderimiz vardı. Yani ortalama biz günlük 1150 lira bu işletmeden para kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ortalama bir yem fiyatı, ortalama verimle gittik arkadaşlar. Dolayısıyla bu işletme aylık her şeyi çıktıktan sonra 35 bin lira para kazanır arkadaşlar. Peki bir dönemde ne kazanır? 16 ay bakarsanız bu işletmeye 560 bin lira, 18 ay bakarsanız 630 bin lira. Bir de kesim parası var arkadaşlar. Şu anda 30-35 lira bandından kesiliyor. İşte az önce size hani başlarken 27 bin lira demiştim ya. Onun bile üstünde bir kesim parası alacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar ne masraf yaparsanız bunun iki katını alabileceğiniz bir işletme modelinden bahsediyorum. Bu şekilde videoları anlatıyoruz. Ortalama verimle bir danışanın olduğu, hayvanın kimden geldiği, tavuğun kimden geldiği belli olduğu, tamamen kontrol altında tuttuğumuz bir işletme modelini anlattık size. Ne kadar kazandırır diye arkadaşlar. Sizlerden yorumlar kısmında sorulu olarak hangi konuda video çekmemi isterseniz o konuda yazmanızı istiyorum. Ona göre içerik üretiyorum. Bu da çok sorulan bir içerikti arkadaşlar yine. Bir bugünlük de bir videonun böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Hava soğuk arkadaşlar. Videoyu bir an önce kapatayım. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.